Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video yapıyorum. Bugün sizlere favori kitaplarımı göstereceğim. Ve birkaç tane de kitap önerisinde bulunacağım. Bildiğiniz üzere ben kitap okumayı çok seviyorum. Kitap okumak bana göre yeni şeyler öğrenmek, yeni şeyler keşfetmek. Bu yüzden kitap okumak bence hepimiz için çok önemli bir eylem. Ben bu yüzden çok seviyorum bunu. Şimdi size ilk önce favori kitaplarımdan bahsetmek istiyorum. Sonra birkaç kitap önerisinde bulunacağım. İlk önce Adı Yok'un eserlerini çok seviyorum. Adı Yok'un gerçekten eserleri çok nasıl söyleyeyim, böyle aşırı eğlenceli ve öğretici. Adı Yok'un ben şu ana kadar iki kitabı var. Tabii ki daha çok kitabını okudum ama onları internetten okuduğum için şu an sadece olanları göstereceğim. Ben bu ikisini de okudum. Çok güzel gerçekten ve benim favori kitaplarımın birinci sırasında Sherlock Holmes'ten sonra Adı Yok geliyor. Gerçekten çok güzel bir gençlik edebiyat dergisi. Burada bir kızın hayatını anlatıyor ve onun yaşadığı zorlukları, onun yaptığı zor süreçleri, geçirdiği zor süreçleri anlatıyor. Şimdi o zaman ikinci favori kitabımıza geçelim. Bildiğiniz üzere ben bir Sherlock Holmes delisiyim. Çünkü onun gizemli şeyleri sevdiği gibi ben de gizemli şeyleri seviyorum. Bu yüzden Sherlock Holmes delisi olduğumu söyleyebilirim. Kesinlikle Sherlock Holmes kitaplarına bayılıyorum. Üçgen Çatıları olsun, Sır Perdesi olsun, hepsini çok seviyorum. Bende olan şu an sadece iki tane kitabı var. Ama diğerlerini alacağım tabii ki. Üçgen Çatılar, bende olanlar Üçgen Çatılar ve Panik. Bu ikisini de okudum. Gerçekten çok iyiler ve gerçekten çok eğlenceliler. Yani böyle merak duygunuz varsa, aksiyon seviyorsanız, gerilim seviyorsanız kesinlikle önerebilirim bunları. Çünkü gerçekten hem böyle düşündürüyor, hem merak ettiriyor, hem de aksiyon dolu bir kitap. Daha doğrusu Sherlock Holmes'in kitapları öyle. Üçüncü favori kitabımıza gelirsek, ben biraz felsefeciyim. Bu yüzden felsefe bence gerçekten çok önemli bir ders ve bir konu. Bu yüzden felsefenin dallarında olan kitapları da çok seviyorum. Ben de şu an asla okumaktan bıkmadığım bir felsefenin kulübünden olan Özgür Bacaksız Bazı Yollar Yalnız Yürünür kitabını çok seviyorum. Bu kitabı sanırım 30 kere okudum. Çünkü o kadar seviyorum ki böyle bakın, şimdi içini göstereceğim size.
Böyle kısa kısa şeyler yazıyor. Burada yanında onun simgesi olan resimler var. Yani hem düşündürüyor hem beyninizi açıyor hem de yani diyorsunuz ki yani gerçekten böyle bir şey düşünüyorsunuz. Yani gerçekten olabilir mi? Yani bir şey uyandırıyor sizde. Fikir uyandırıyor yani. O yüzden çok seviyorum felsefenin dalları olan kitapları da. Bu kitabı da kesinlikle yani çok seviyorum ve asla da atmayı da düşünmüyorum. Çünkü ne kadar okursam okuyayım asla bıkmıyorum yani, çok seviyorum. Evet arkadaşlar, benim favori kitaplarım bu kadardı.
Diyorum.
Şimdi size birkaç tane kitap önerisinde bulunmak istiyorum. En başta dediğim gibi ben Sherlock Holmes öneriyorum. Çünkü macera seviyorsanız, aksiyon seviyorsanız, gerilim seviyorsanız Sherlock Holmes çok iyi bir yazar ve gerçekten onun kitaplarının hepsi mükemmel. Ben çoğu kitabını okudum ama tabii ki alabildiklerim ve bulabildiklerim burada. Yoksa ben bayağı bir sayısını okumuştum Sherlock Holmes'in. Ben dediğim gibi eğer aksiyon, gerilim ve meraklı şeyleri seviyorsanız Sherlock Holmes kesinlikle önerebileceğim bir kitaplardan biridir. Şimdi ikinci kitabımıza gelelim. İkinci önereceğim kitap ise Zaman Makinesi arkadaşlar. Belki bunu zaten okullarınızdaki kütüphanelerde görmüş de olabilirsiniz. Çünkü bu neredeyse okulun her kütüphanede, yani her kütüphanede bulunan bir kitap neredeyse. Zaman Makinesini de önerebilirim arkadaşlar. Çünkü Zaman Makinesi gerçekten efsane dolu bir kitap ve gerçekten çok eğlenceli. En başta çok sıkılabilirsiniz. Çünkü ben de en başta okurken çok sıkıldım. Ama sonra biraz biraz daha okuduğunuzda anlıyorsunuz ve gerçekten elinizden bırakmak istemeyeceksiniz. Öyle bir kitap. O yüzden eğer meraklı şeyleri seviyorsanız, zamanla ilgili şeyleri seviyorsanız Zaman Makinesini önerebilirim. Şimdi üçüncü kitabımıza geçelim o zaman. Yine çok önerebileceğim bir kitap bu da. Kalbinin Sesini Dinle. Ömer Sevinçgül'ün kitabı. Gerçekten bu da eğer böyle genç kız hikayelerini seviyorsanız önerebileceğim bir şey. Hem kendinizi böyle sevmenizi sağlıyor, hem kendinizle ilgili böyle şeyler yapmanızı sağlıyor. Burada bu kız kalbini dinliyor ve bütün istediklerini yapıyor. Yani çok güzel bir kitap bence. Sizin de okumanızı öneririm. Yani eğer siz de böyle kalbin sesini dinlesem mi, dinlemesem mi diye düşünüyorsanız bence okumanızı tavsiye ederim. Belki size de bir yardımcısı olur diye düşünüyorum. O yüzden kesinlikle önerebileceğim kitaplar arasında Kalbin Sesini Dinle.
O zaman de var.
Şimdi sıradaki kitabımıza geçelim.
Yine Adı Yok'u da önerebilirim. Dediğim gibi Adı Yok da çok güzel bir seri ve çok güzel yazar. Zaten bunun yazarı da çok iyi. Gerçekten çok güzel sayılar çıkartıyor. Çok güzel şeyler çıkartıyor. Bu yüzden bunu da kesinlikle önerebilirim. Bu da yine bir genç kızın hayatı. Yani bu çok belki böyle duygusal sevenler için de önerebileceğim bir şey. Çünkü genellikle çok duygusallık yapıları oluyor. Bu yüzden kesinlikle Adı Yok'u da önerebilirim eğer duygusal ve böyle romantik şeyleri seviyorsanız. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki kitabımıza geçelim. Yine aynı kitabı tekrar söyleyeceğim. Çünkü ben gerçekten bu kitaba aşığım. Bu yüzden size de önermek istiyorum. Dediğim gibi felsefeyi seviyorsanız, felsefeyle alakalı kitapları seviyorsanız bence Özgür Bacaksız'ın bu eserini mutlaka okumanız gerekiyor. Çünkü gerçekten ben bunu okuduğumda kendimi daha çok sevdim ve kendime olan özgüvenim tazelendi. Bu yüzden size bence bunu mutlaka okumanız gerekiyor. Hatta size bana en çok dokunan yerini göstereyim. Bana en çok dokunan yeri bu kısımdı. Gerçekten şöyle biraz yaklaştıracağım. Gerçekten bu her okuduğumda benim tüylerimi ürpertiyordu. Çünkü gerçekten çok anlamlı ve felsefe gerçekten her zaman yolda olmak demek. Bu yüzden ben çok seviyorum. Yani siz eğer felsefeyi seviyorsanız, felsefenin kitaplarını seviyorsanız mutlaka bunu da okumanızı öneririm. Gerçekten çok güzel ve çok bilgi verici bir kitap. Evet arkadaşlar, şimdi son bir kitap önerim daha var. Onu da göstereceğim. Bu da arkadaşlar Kızıl Nehir. Belki bu kitabı da görmüşsünüzdür. Çünkü bu çoğu kütüphanede olan bir kitap. Ve gerçekten burada yazan her şey o kadar gerçekti ki yani okuduğunuz zaman bambaşka bir dünyaya ışınlanıyorsunuz. Bu yüzden farklılık seviyorsanız, yine macera seviyorsanız, aksiyon seviyorsanız Kızıl Nehir'i de önerebilirim. Çünkü gerçekten böyle kitaplar bence insanın düşünmesini, işte daha farklı şeyler keşfetmesini sağlıyor. Bu yüzden Kızıl Nehir'i de önerebilirim.
Evet arkadaşlar, benim favori kitaplarım ve önereceğim kitaplar bitti. Ben dediğim gibi kitap okumayı çok seviyorum. Kitap okumak bence herkesin yani yapması gereken bir şey. Çünkü ufkunuzu açıyor, düşünmenizi, hayal gücünüzü güçlendiriyor. Bu yüzden bence kitap okumak herkesin en azından 1 saat, 2 saat yapması gereken bir şey. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi benim favori kitaplarım ve önerebileceğim kitaplar bunlardı. Eğer beğendiyseniz siz de okumaya bakabilir ve okuyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel kitaplar. Evet arkadaşlar, bugünlük kitap videomuzun sonuna geldik. Bugün size kendi kitap favorilerimi ve birkaç da kitap önerisinde bulundum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.